on yıl önce sattığı kamyonetine otoyol geçiş ihlali cezası geldi. Niğde'de özel güvenlik görevlisi Abdurrahman Koçer, bir süre kullandığı kamyonetini iki bin on yılında sattı. Geçtiğimiz yıl sattığı kamyonetin plakasına Bursa'dan motosiklet plakası olarak otoyol geçiş ihlal cezası geldiğini gören Koçer büyük şok yaşadı. Otoyol şirketiyle görüşen Koçer, "İspat edin, cezayı iptal edelim" cevabını aldı.
Cezayı göstereyim şöyle de. Ben Niğde'de merkezde yaşıyorum. İsmim Abdurrahman Koçer. Sene iki bin onda satmış olduğum Kia Bongo kamyonet. Şu noter satış belgem. iki bin onun on birinci ay yirmi dokuzunda ben bu aracı satmışım. Ömer Temur'a. Burada satmış olduğum aracın plakası otuz dört Diyarbakır Fatsa Trabzon yirmi yedi plakalı araç. iki bin yirmi yılın sekizinci ayında Bursa'da otobandan geçiyor. Ee, Bursa Herseki'de. Toplam yüz otuz dört lira. Faizleriyle beraber üç yüz T L'lik bir ceza bana geliyor. Firmayı aradığımda, avukat aradığımda bize noter satışını bulmanız gerekir diyor. Ispatlayın aracın size ait olmadığını. Tamam dedim. Pekala dedim, bu noter satışını almak için noter satışında notere verilen ücretin karşılığını kimden alacağım? Ee, icraya mahkemesine verdiğim dilekçenin ücreti yirmi beş T L'lik bir şey oradan var. Yani hiçbir problem benimle hiçbir alakası olmayan bu plaka yüzünden bana üç yüz T L'lik bir meblağ çıkartıyorlar. Sene iki bin onda satmış olduğum bir araç yüzünden. Yani ve araç da da değil. Plaka başka bir araca, motosiklete geçiyor ve motosiklette geçiyorlar gişede. Yani böyle bir iş takip etmeden otoyol şirketi bize icra gönderiyor. Şu icra evrağımız gördüğünüz gibi takip başlatılıyor. Diyeceklerimiz bundan ibaret. Böyle yani otoyol, otoyol Yatırım ve İşletme Anonim Şirketi gibi bir şirket bana bunu gönderiyor avukat aracılığıyla. Bu şirket ne hakla böyle bir şey istiyor benden? Devletimizin bu konuda Ulaştırma Bakanlığı'na da CİMER'den yazdım. Devletimizin bu firmalar, şirketler hakkında gerekli takipleri yapmasını istiyorum. Bilgileriniz olsun. Böyle birkaç kişiye de geldiğini duydum. on yıl önce araba olarak sattım ve e, iki bin yirmide bu araç motosiklet olmuş plaka. Bu plakayla otobandan geçiyor ve cezası bana geliyor. Bursa'dan geçiyor. Bursa Hersek, e, Hersek'te ve ben buraya hiç gitmedim hayatımda. Ve bu plaka iki bin yirmide bir motosiklete geçmiş zaten. Aradan dört beş kişi satmış, ceza bana geliyor. Elimde de noter satış kağıdım mevcuttur.